Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars testleri çözeceğiz. Haydi başlayalım.
Ooh, let's get it, man. Let's go. Watch this.
Ya. Neyse. Hangi kostüm 300 elmas değildir? Tavşan peni. Ay doğru. Hangisi şu an oyunda bulunmayan bir hesaplaşma haritasıdır? Lan çifte bela var. Oyunda kaç tane destansı vardır? O zamanlar. Carl'ın fırlattığı şey nedir? Bumerang. Ama kazması gidip geliyor ya. Bumerang kazma. Hangi karakterin kostümü yoktur? Abi bu eski Brawl Stars soruları. Bu karakterin adı nedir? Jessie. Bu karakterin adı nedir? Bea. Bu karakterin adı nedir? Bibi. Bu karakterin adı nedir? Shelly. Bu karakterin adı nedir? Colt. Bu karakterin adı nedir? Jin. Bu karakterin adı nedir? Jackie. Bu karakterin adı nedir? Kral Rico. Bu karakterin adı nedir? Tara. Hangi karakter rakiplerini yavaşlatır? B, Max, 8 bit, Nani. B. Hangi etkinlik 3'e 3 oynanmaz? Hesaplaşma. Bu karakterin adı nedir? Nani. Bu karakterin adı nedir? Lou. Oyuna kaç destansı karakter vardır? Ha bir eski bir yeni mi soruyor lan bu? Hangi Nani karakterinin kostümüdür? Aa, bilmiyorum bunu. Salladım. 150 puan toplamışım. Krallara bakalım. Oo. Yaptınız mı lan o kadar? Benim profilim de böyle. Hadi bir daha yapalım. Ha, yine mi aynı şey? Ha tamam. 950 taş kaç liraya satın alınır? Yani şu an
Bu oyunu oynamak oldukça zor. 5 milyon savaş topemi ve full yıldızlı ekipmanlarım olmasına rağmen bosslar
abi oyun destansı işte. Şu an doğru. 10. seviye yüksüz bir Piper maksimum menzilinde ne kadar hasar verir? Abi nereden bileyim ben bunu?
Ay. Oyunda kaç destansı vardır? Bir karaktere 35 rütbe yapabilmek için kaç kupa sahibi olmak gerekir? 1200 mü? 1250. Hangi karakterin kostümü yoktur? 30 elmasa satılan Nita'nın adı nedir? Panda Nita. Bu karakterin adı nedir? Shiba Nita değil o, Panda Nita lan. Bu karakterin adı nedir? Ems. Bu karakterin adı nedir? Anka Crow. Bu karakterin adı nedir? Leon. Bu karakterin adı nedir? Bull. Bu karakterin adı nedir? Dynamike. Bu karakterin adı nedir? Poco. Bu karakterin adı nedir? Max. Bu karakterin adı nedir? Rico. Bu karakterin adı nedir? Mecha Crow. Bu karakterin adı nedir? Sandy. Oyunda kaç adet kupa yolu karakteri vardır? 10. 10 mu lan? 10 muydu lan? Bu karakterin adı nedir? Surge. Ne kadar puan aldım onu görmemişim. Ha. 150 150 daha 300. Tamam. Ha, bu 1250 bak. Bu karakterin adı nedir? Piper. Bu karakterin adı nedir? B. Bu karakterin adı nedir? Frank. Bu karakterin adı nedir? Jin. Bu karakterin adı nedir?
Oh, catch me ballin' like I'm Mike J. Need 100 grand.
Lan oğlum bir şeye basacağım diye yanlış cevap verdim ya. Rico. Tik. Tara. Mecha Nani. Bu karakterin adı nedir? Amber. Bu karakterin adı nedir? Surge. Oyunda kaç destansı karakter vardır? Yes. Hangisi Nani karakterlerinin kostümüdür? Bunda daha çok topladım.
Abi yeter artık.
Ooh, baby.
Oyunda kaç efsanevi karakter vardır? Ay, eski Brawl Stars değil mi ya bu? Tamam. Eski işte, eskiden 4'tü. Hani ben bu oyunu indirdiğimde 4'tü. Amber var mıydı lan? Yani bu oyun çıktığında 4'tü diyelim. İndirdiğimde vardı da. Hangi kostüm 300 elmas değildir? Bunu biliyoruz. Tavşan Penny. Hangisi şu an oyunda bulunmayan? Abi çifte bela bulunuyor ya. Saçmalamayın. Daha demin geçen oynadım ya. Oyunda kaç tane destansı vardır? Leon tek seferde kaç tane döner bıçak fırlatır? 4 diye biliyorum ve doğru biliyorum. Kupa yolu kaç kupada sona erer? 14.500 ama artık 50.000. 30 elma satılan Nita'nın adı nedir? Panda Nita. Bu karakterin adı nedir? Ya Panda Nita abi, ne Shiba Nita'sı? Bu karakterin adı nedir? Nita, Frank, Poco, Kral Rico, Tara, Sandy. Hangi etkinlik 3'ü 3 oynanmaz? Hesaplaşma. Bu göz hangi karakterlerde vardır? Barley, Nani. Bu karakterin adı nedir? Byron. Bu karakterin adı nedir? Nani. Bu karakterin adı nedir? Amber. Gale karakteri ultisini kullandığı karaktere kaç puan hasar verir? 110. Bu testte de 175 kazanmış. Geçen 160'tı. Hadi sonuncu testimiz bu da.
Ooh, baby.
Tabii reklam giremem. 950 taş kaç liraya satın alınır? 350. 10. seviye yüksüz bir Piper, bak bu 2128'de. Bir karakteri 2250, hangi karakterin kostümü yoktur? 30 elması Panda Nita. Bu karakterin adı nedir? Mr. P. Bu karakterin adı Jessie, Bibi, Shiba Nita, Panda Nita olsa da bul. Bu karakterin adı nedir? Brock, Poco, Tick, Mecha Crow. Oyunda kaç adet kupa yolu karakteri vardır? 10. Bu göz hangi karakterlerde vardır? Barley, Nani. Bu karakterin adı nedir? Byron. Bu karakterin adı nedir? Nani. Bu karakterin adı nedir? Amber. Bu karakterin adı nedir? Lou. Ne kadar puanım var? 790 puanım var.
Neyse. Videomuzu da artık bitirmenin zamanı geldi. Güzel Brawl Stars testleri yaptık bu videoda. Yani güzeldi bence. Ama şöyle bir şey diyeyim. Aynı sorulardan koymasınlar bakın. Yapan arkadaş aynı sorulardan koyma. Yani öyle çok da şey olmuyor ki, farklı sorular koy da ben birazcık daha bilemeyelim. Hep aynı soruları biliyoruz. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Görüşürüz. Bye. Bye.